Üç Silahşörler bir kez daha harikulade bir sinemayla karşımızda. Yönetmen Martin Bourboulon'u Eiffel filmiyle hatırlayanlar olabilir. O film de sinemasal olarak oldukça tatmin edici bir filmdi. 19. yüzyıl yazarı Alexander Dumas'ın kapsamlı romanı bu kez iki filmle karşımıza geliyor. Yönetmen Bourboulon iki filmi 150 günde çekmiş ve aslında son derece günümüze uygun dokunuşlar da gerçekleştirmiş. Ben sinemasına bayıldım. Özellikle büyük bir ekranda çok zevk alarak seyredeceksiniz. Hikaye zaten bildiğiniz gibi. Genç D'Artagnan Paris'e gelirken genç bir kadını kaçırılmaktan kurtarmaya çalıştığı sırada yaralanır ve ölüme terk edilir. Paris'e geldikten sonra diğer silahşörlerle tanışır ve onlarla birlikte entrikanın merkezine doğru ilerler. Entrikanın merkezinde Kardinal Richelieu ve ona hizmet eden çok tehlikeli kadın Milady vardır. Ki ikinci bölümün adı da Milady olacak. Yani birinci bölüm D'Artagnan, ikinci bölüm Milady. Hikaye 17. yüzyılda geçmektedir. Kral 13. Louis'dir ve onu ama asıl kraliçeyi hedef alan çok ciddi bir komplo vardır. Üç Silahşörler ve D'Artagnan işte bu komployu bozabilmek için film boyunca mücadele ederler. Hikaye özetle bu. Ama esas sineması çok zevkli. Yönetmen Bourboulon o dönemi, tüm mekanları ve bütün ayrıntıları olağanüstü güzel aktarmış. Üç Silahşörler çok sağlam bir roman. Sinemada defalarca seyrettik ama hala karşımıza geldiğinde hayranlıkla seyretmeye devam ediyoruz. Çünkü güçlü prodüksiyonlarla her dönemde göz kamaştırmasını biliyorlar. Özellikle bu filmde birbirinden çekici oyuncularla şahane bir kadro kurulmuş. Birkaçını sıralamak istiyorum. D'Artagnan rolünde Fransa'nın yükselen genç oyuncularından François Civil, Athos rolünde deneyimli oyuncu Vincent Cassel, Aramis'te başka bir usta aktör Romain Duris ve Porthos'ta Pio Marmaï. 13. Louis'de Louis Garrel ama esas Milady'de benim hayranı olduğum aktris Eva Green. Bu arada bir notum olacak. Eğer bu filme gitmeye karar verirseniz sinemanızı iyi seçin. Perdesine, projeksiyonuna güvendiğiniz bir sinemada seyredin. Çünkü ışıkların ve renklerin hakkının verilmesi gerekiyor.